Ne Haber Ne Yapıyorum Podcast'a hoş geldin. Ben Nehir. Bugün seninle biraz ilişkiler hakkında konuşacağım yine yeniden. Önceki bölümlerden birinde evlendirdiğim bir çiftten bahsetmiştim. Ben o evlendiğim çift olayından sonra bu insanları birbirleriyle eşleştirme konusunda gerçekten bir sorumlu hissetmeye başladım kendimi dünyaya karşı. <laughs> Ve insanların kriterleriyle daha fazla ilgilenir oldum. Hani kızlarınkini az çok tahmin edebiliyorum genelde. Son zamanlarda da zaten çok gündemde olan şeyler var biliyorsun işte. Neler red flag'tir, neler işte iyiye işarettir vesaire diye. Ama erkeklerin tarafından hani çok fazla incelenmediğini düşündüm bu konunun. Ve müzmin bekar 4 arkadaşıma <laughs> bazı sorular sordum bu konularla ilgili. Ve onları aslında kafamdaki listeden uygun bir aday da arıyordum. Bu yüzden de biraz da sormak istemiştim böyle böyle sorular. İlk soru sorduğum arkadaşım erkek, işte 31 yaşında. Zaten böyle yoğun bir işi olan bir insan. Yani aslında flörtün ilk aşamalarında fazla zaman ayıramayan bir insan. En büyük problem bu diye düşünüyordu kendisi. Nasıl birini istediğini sorunca aslında az çok yine daha önce bir aradayken çok da işlerin iyi gitmediği birini tarif ediyor. Yani bu konuda onu hani ne kadar hani biraz böyle uyarmak, yönlendirmek istesem de galiba her insan için bir ideal var ve o ideal hani olaylar ters gitse de ne bileyim istediğin gibi olmasa da ideal olarak kalıyor. Yani galiba o ideal insanımızla her zaman iyi bir ilişki kurma durumu yok. Ama ideal de değişmiyor yani. Sanki o kişide problem varmış gibi sanırım algılanıyor. Ama yine de işte birkaç deneyiminden bahsetti. Hani biraz daha anlamak adına. Ve şunu fark ettim onunla konuşurken. Ya aslında benim arkadaşım biraz kendi kendini sabote ediyor gibi geldi bana. Çünkü bir kızla konuştuğundan bahsetti geçtiğimiz ayda. Böyle 2-3 hafta konuşmuşlar, bir kere görüşmüşler, her şey yolunda. Sonra arkadaşım durduk yere şey falan demiş hani kıza. Ya ben bazen dışarı çıkmayı falan severim gece, sen sever misin? Bu arada da yani ayda bir kere anca çıkabilir <laughs> iş hayatından dolayı ama hani yine de kıza böyle bir nasıl desem hani bir sormuş böyle işte sen nasıl hoşlanıyor musun öyle şeylerden falan. Kız da ne dese hani sanki bir problem gibi değil mi? Yani sonuçta karşı tarafı tam tanımıyor ve aslında anlaşmak da istiyor arkadaşımla ve yapıcı bir cevap vermek istiyor. Hani kız da böyle ortalama bir şekilde demiş ki ya ben çok hoşlanmıyorum dışarı çıkmaktan ama sen çıkarsan sana eşlik ederim. Hani gece hayatım falan çok yok ama ben de yani olabildiğince eşlik etmeye çalışırım sana gibi bir cevap vermiş ve bence olabilecek en ortalama, en böyle hani karşı tarafı algılamaya yönelik cevap. Yani bana çok mantıklı geldi cevabı. Arkadaşım da buna karşılık şey diyor. Ya ama hayır öyle ortalama olmaz. Benim daha önceki olaylarımda problem olmuştu bu falan. <laughs> Ya hani daha bismillah bir aylık konuştuğum kıza sen niye önceki şeylerinden bahsediyorsun? Bir, bu kötü hissettirici. İki, yani hadi tamam bahsettin. Kız da hani yine sana olumlu yaklaşıyor. Hani Sen ister istemez yani bir soruya böyle orta cevap verip seni anlamaya çalışan birine aslında yıkıcı bir cevap veriyorsun. Yani ne cevap verecek kız sana sonuçta sen öyle dedikten sonra? Sonra da sorsan diyor ki kız işte beni istemedi falan. Yani kız mı seni istemedi gerçekten? Resmen sen başka bir şeyler gördün herhalde. Bilmiyorum yani sabote etmek istedin yani bu flörtü gibi. Neyse, acı gerçeklerle yüzleş, bunu dinliyorsan sen kendini biliyorsun. <laughs> Yani ama düşününce şimdi size arkadaşımın tarafından da bakayım. Ya o da hani aslında çok böyle aşırı böyle kötü veya iyi deneyimler olmadığı için eskiden olan bir olaydan hani bir ders çıkardığını düşünüyor ve hani onun aynısı tekrarlanmasın, tekrar zamanım gitmesin diye düşünüyor benim arkadaşım. Ve bu da mantıklı aslında ama ben biraz da şunu düşünüyorum. Ya tamam, birisi sana bir deneyim yaşatıyor. Onu kaydediyorsun. Tamam, bir daha öyle yaşamayayım böyle bir şey diye kendi kendine bundan ders çıkarıyorsun. Defteri dolduruyorsun o dersinde. Boş bir defterin vardı diyelim ki en başında ve bir sürü dersle dolu her ilişki geçtiğinde. Peki hayatına giren bir insan yani illa o dolu sayfaların devamı mı olmak zorunda? Yani belki de onun böyle şeylerle hiç alakası yok. Yani bir boş sayfayı hak etmiyor mu? Böyle aldığın bir derse göre mi illa onun değerlendirilmesi gerekiyor? Yani benim anlamadığım şu oluyor böyle durumlarda. Ya başka birinden aldığın bir ders niye başka birini etkiliyor? Yani sıfırdan başlamak mümkün değil mi? İlla hani onun deneyiminin üzerine mi karşı tarafın bir şeyler yapması gerekiyor? Bence herkesin biraz da böyle boş bir sayfadan başlaması lazım. Yani birinin 20 kere yaptığı hatayı yeni bir insan bir kere yapınca hani sanki senin için 21. olduğundan dolayı hani bir bunalma yaratmaması gerekiyor. O kişinin sonuçta ilk hatası. Nereden bilsin senin 20 kere o şeye maruz kaldığını? Yani o kadar bir büyük tepki belki de hak edilmiyor diyebilirim. Bu arada Türkçemden çok rahatsızım. Yani uzun zamandır yapmamıştım. Şimdi podcast düşününce ve çok böyle tutuk oldu konuşmam ya. Hani çok şey yapamadım. Kusura bakmayın eğer rahatsız olduysanız biraz düzelteceğim yani. Sözde yazarak yapmaya çalıştım ama yazarak olmuyor. Çünkü yazdığımda hep okumak istiyorum. Yani okuyunca da olmuyor. Yani nerede kaldım diye bakıyorum vesaire. Onun yüzden yine de biraz anlatımda <laughs> bozukluklarla, cümle düşüklükleriyle anlatmayı tercih ettim. Affınıza sığınarak. Yani birinci arkadaşım böyle. Onun bence bir sıfırdan bir defter alması lazım yani. Ve kimseyi de böyle hani ne bileyim sabırsızlığının hani esir yapmaması lazım. Biraz sabır, biraz emek gerekiyor diye düşünüyorum insanlar için. Hani ikinci problemi de şeydi, hani flörtlerine hani direkt çok zaman ayırmak istememesi. Yani Şöyle düşünüyordu. Hani 2 gün tanıştığım birisi için neden 5 yıllık arkadaşımla buluşmamı erteleyeyim? Ya da işte 2-3 günlük gördüğüm kız için hani ben arkadaşımı satmayayım, yine kendi planıma devam edeyim. Kız için bir şey değiştirmeyeyim falan gibi düşünüyordu. Hani dostluğa verdiği önemden dolayı. Ama işte işler öyle gitmiyor. Sıfırdan, tamam arkadaşlıklarda böyle biraz daha sıfırdan başlatmak iyi oluyor gibi. Hani biri sana güzel bir şey yapar. %10'a çıkarırsın sevgini. İşte güvenirsin %20. İşte bir durum olur, zor durumun yardım eder %100. Yani o dostluk %100'e doğru çıkar diyelim ki sıfırdan. <laughs> Çok uzun açıklamam peki. Ama bence hani sevgililikte ve flört olayında %100'den başlamalı ki hani o sabrı ve sevgiyi verebilesin. Sen onu zaten çalışan insanlarsın. Zaten 30'lu yaşlarındasın. Lisede değilsin ki sıfırdan böyle adım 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 ilerletesin. Ha başlatacaksın bir yerlerden. Hadi tamam %100'den de olmasın ama hani bir %60'dan başlatacaksın atıyorum bir yerini. Ya böyle biraz tolere edeceksin. Atıyorum senin sevmediğin bir şeyi bence hani bir kere yapmasına izin vereceksin. Belirteceksin sevmiyorum. Hani ben bundan çok hoşlanmıyorum falan gibi. Hani ben şu an arkadaşımın örneğinde söylüyorum. Onun kişiliğini bildiğim için. Tamamen hani spesifik bir örnek. Çok genelleme gibi düşünmeyin. Yani biraz böyle bakacaksın, kız da bir şey yapınca böyle direkt hayır ben böyle istemiyorum, bana daha önce böyle olmuş falan. Hani önceki şeylerini tetikletmeyeceksin yani. Onların seninle alakalı olduğunu bileceksin biraz da. Şimdi kızın tarafından bakarsak da hani hoş biriyle çıkacaksın, işte tanışmışsın. Bir kere görüşmüşsünüz, güzel geçmiş. Hani ortalama yerlerde böyle orta bir noktada buluşmak istiyorsun. Hani ne onun gibisin, ne işte kendinden çok da vermek istemiyorsun. Sonuçta bir ilişkin olsun istiyorsun. Düzgün, işi gücü olan, iyi bir adamla. Ve o adam gelmiş sana birinci dakikadan yok geçmişte şöyle olmuştu, böyle olmuştu. Ne olacak? Senin kopyan mı olacak? Şimdi kıza baksan kız diyordur ki ya anlamadım niye böyle oldu? Niye olacak? Tamamen karşı tarafın kendiyle ilgili. Yani her zaman da senin yaptıklarınla alakalı olmuyor bu şeyler. Karşı tarafın zamanı ne? Hani o da önemli. Yani atıyorum senin ilişki kurmak istediğin güzel bir zamandır. Sen kendinde birçok şey tamamlamışsındır. Döngülerini işte ne bileyim gerçekleştirmişsindir. Dediğim şey de hani atıyorum yalnız kalman gereken bir zaman olmuştur, kalmışsındır. Uğraşman gereken bir şey olmuştur, uğraşmışsındır. Yani biraz daha olgunluğa ulaşmışsındır. Yani ilişki senin için ya yanımda biri olsun illa dediğin bir şeyden ziyade hani hayatım zaten güzel, hani daha da güzelleştirsin. Hani paylaşacak, zaten mutluyum. Mutluluğu böyle biraz paylaşacak, sevdiğim birisi olsun gibi düşündüğün bir yerdesindir. Ama karşı taraf belki o olgunlukta değil. Yani daha o belki o yalnızlıkla baş etme ve hayatımda illa biri olsun diye olsun modunu daha belki aşamadı. Yani bazen de tamamen karşı tarafın henüz bizimle aynı zamanda olmayışıyla ilgili, aynı dönemde olmayışıyla ilgili de olabiliyor bence bu hayal kırıklıkları. Ama doğru zamanda, işte karşı tarafın da doğru zamanda, özellikle bazı tetiklenmelerinin kaybolduğu <laughs> zamanlarda diyelim, her şey bence daha mantıklı gidebiliyor. Bir de bu şeyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bazen işte diyorum ya, kendinle alakalı olmayabilir, karşı tarafla ilgili olabilir tamamen. Hani bununla ilgili bir şey anlatacağım. Bu da bana sürekli bu podcastleri videolu yap, görüntülü olmayınca bir şeye benzemiyor <laughs> diyen arkadaşımın hikayesi. Ya onda da farklı bir şey fark ettim. Ben bunu ya hiç böyle düşünmemiştim aslında ve bir aydınlanma sağladı onun bana anlattığı bir hikaye. Bu o erkek olan bir arkadaşım yine 30 yaşında. Bu arkadaşım daha önce yurt dışında çalışıyordu. Hani Türkiye'ye dönünce şu an hani bir adaptasyon aşamasında, nasıl desem, bir iş bulma zamanı, işte bir iş arıyor, kendine uygun, özelliklerine uygun ve biliyorsunuz şu anda biraz zaman alıyor insanın kendine uygun, eğitimini, deneyimine uygun bir iş bulması. Arkadaşım da böyle bir dönemden geçiyor ama çok da alışık değil hani böyle bir konumda olmaya. Maalesef ülkemizin ekonomik gerçekleri biraz da. Şimdi bu arkadaşım da böyle çok güzel tatlı bir kızla, yani iyi de anlaşıyor diyelim. Hani çok anlaşabilir durumda gibi. Hani bir ilişkiye gidebilecek bir konumda. İşte birlikte kahve içiyorlar, yemek yiyorlar vesaire. İşte tanıyorlar birbirlerini ve arkadaşım aslında kızla hani olabileceğini düşünüyor sevgili. Ama hani kız da istiyor işte. Kız da diyor sevgili olalım. İşte ben zaten hani ben de geçiş aşamasındayım. Başka bir yere taşınacağım. Hani birlikte görelim, tanımış olalım birbirimizi falan diyor kız. Ama arkadaşım böyle iyiyken her şey bir anda kapatıyor konuyu tamamen. Yani o konuları kestirip atıyor. Şimdi kızın bakış açısından bakınca yani dersin ki işte bende mi bir sorun var? Niye hep böyle gidiyor? Hani iyi bile gitse, her şey yolunda bile olsa hani birisi benimle böyle ciddi bir adım veya bir ilişkiye bile adım atmıyor. Hani kızın ruh halini düşünebiliyorum aslında ghostlandığında. Ama arkadaşımı dinleyince de hani şey diye ghostlamıyor işte. Ya bu ne? Benim canım isterse bununla takılırım, isterse şununla takılırım. Canım da sıkıldı şimdi bunu ciddi ilişkiye gelemem ben falan. O modda değil. Hani bakınca tipine, işte davranışlarına zannediyorsun ki öyle biri ama değil. Çocuğun düşündüğü şey o kadar farklı ki yani diyor ki ben şu an hani bir geçiş aşamasındayım ve ben bir ilişkide hani biraz daha güçlü olan, yani nasıl desem ekonomik olarak güçlü olan, işte hesabı istediğim gibi ödeyebilecek olan olmayı tercih ederim. İşte bir kadının hayatını bir tık daha kolaylaştırabilecek bir partner olmak isterim. Ben şu anda kendi hayatımın zaten zor bir dönemindeyim. Hani neden onun da hayatını zorlaştırayım? O hayatında benden daha güzel bir döneminde, işi gücü var. Oturtmuş bir şeyleri. Hani ben zorlaştırıcı değil, kolaylaştırıcı olmayı tercih ederim. Ben işte bir hesabı düşündüğüm, işte nerede yemek yiyeceğiz diye düşündüğüm bir ilişkide olmak istemem. Çünkü o bana ters, benim ilişki kurallarıma ters diyor. İşte bu da böyle kendine has bir adamdı.
Bir de son olarak İtalyan bir arkadaşımdan bahsetmek istiyorum. O da yine 30 yaşında, nasılsa dinlemez <laughs> diye. Aslında yok, o 31 yaşında, benimle yaşıttı. O da böyle aynı doğduğu yerde yaşayan bir insan. Aynı böyle belediyede, doğduğu evin olduğu belediyede mimarlık yapan, yine bulunduğu bölgenin kilisesinde görev alan bir arkadaşım. Onun da derdi işte sevgili bulma konusundaki zorluklar. Yani diyorum sen öyle bir hani yaşantı kurmuşsun ki senin seveceğin kişiyle, hani eşinle ya şöyle ne bileyim köyde komşunun ev bahçesinde falan öyle bir yerde tanışman lazım. Yani aslında o da Venedik'te yaşıyor ama hani bulunduğu bölge ister istemez biraz uzak kalıyor şehir merkezine ve orada yaşayan ve orada zaman geçirecek birisini bulması için oralı birini bulması lazım ve bu da gerçekten çemberi çok daraltıyor. Hani onu bu şekilde söylediğinde hiç buna realistik bir şekilde yaklaşmıyor. Hani sanki duygusal böyle kadersel bir şeymiş gibi davranıyor ama çemberi bu kadar, burada çember Samsun efekti ara ara geliyor, <laughs> kusura bakmayın. Sen işte çemberi bu kadar dar tutarsan çapını zaten nasıl yani seçeneklerin olsun, biraz sıkıntı. Şimdi gelelim bir başka arkadaşıma. Bu podcast'i çok takip eden ve beni destekleyen bir arkadaşım sağ olsun. O kendini biliyor. Şimdi ondan biraz bahsedeyim. Ona çok sevdiğim bir arkadaşımı bulmuştum. Yine benim bayağı bir süre böyle diyet danışmanlığını yaptığım çok tatlı, çok iyi, çok komik bir kız. Ve bunlar böyle tanıştı online olarak ve görüşmediler. Ama hani böyle kafamın içinde uyuşuyorlardı. Şöyle şu anlamda uyuşuyorlardı. Şaka anlayışları, İşte hayata bakışları, gezmeyi sevmeleri, hani yurt dışında bir düzen kurarken biraz daha böyle nasıl desem uyumlu olabileceklerini düşünüyordum. O yüzden tanıştırdım onları ama ilerletmek istemediler. Yani arkadaşlıktan bir sonraki adıma taşımak istemediler. Yüz yüze görüşmediler. Ben de içten içe şey diye düşünüyorum. Yani bence bu insanlar da tek başına yaşamayı çok seven insanlar. Bu yüzden hani kendi konforlarını, kendi mutluluklarını riske atmak istemiyorlar ve bu da bence gayet mümkün ve normal. Aslında bence bizim kültürümüzde bu yok ama bazı yerlerde böyle birbirini seven evli insanlar ayrı evlerde de yaşayabiliyor. Ya ben bunu hani böyle olmalı diye demiyorum ama bence kendini gerçekleştirme yolundaki kişiler ya da kendiyle tek başına kalma konusunda biraz daha deneyim sahibi olmuş ve bunun konuda mutlu kişiler, kendiyle barışmış, kendiyle zaman geçirirken hani bundan hoşlanan, zevk alan kişiler biriyle artık bunu paylaşmada zorlanıyor. Ben aslında bir yaştan sonra insanların evlenmek istememesini de biraz buna bağlıyorum. Çünkü yalnızlık başta çok zor geliyor.
Alışana kadar sıkıntı oluyor. Yani kendini iyi hissetmiyorsun, kötü hissediyorsun. Niye herkes dışarıda geziyor? Ben yalnızım. İşte insanlar arkadaşlarıyla, ben hani asosyal miyim? Veya işte herkesin sevgilisi var, benim neden yok? Ben hani niye yalnızım? Şu an ben hani niye bu evde böyleyim vesaire derken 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 bir gün geliyor ve zaman su gibi akıp geçiyor. Sen kendi kendine şakalar yapıyorsun. Evet, bazılarını sesli yapıyorsun, sesli gülüyorsun hatta. Belki bir kedin oluyor, onunla böyle tatlı bir zaman geçiriyorsun. O evde böyle rutinlerin oluyor, yapmaktan zevk aldığın, kendi düzenin oluyor ve ister istemez, ya ne kadar çok ister istemez dedim. Ha, kusura bakmayın. Yani adapte oluyorsun ve mutlu oluyorsun bir yerden sonra. Sadece lafta kalıyor o. İşte biri olsa keşke falan lafı. Hani istiyorum aslında falan diyorsun ama adım da atmak istemiyorsun çünkü zaten huzurun yerinde. Hani paran var, konforun var, keyfin var. Hani niye bunu riske atasın? Çünkü ne olsa da bir insana yatırım yapmak riskli bir şey. Hem kendin gelişiyorsun, değişiyorsun. Hem karşı taraf gelişiyor, değişiyor. Aslında tamamen bir kumar gibi. Ya sen o an atıyorum 25 yaşındaki halinle 25 yaşında bir insandan hoşlanıyorsun. O anki özelliklerine bakarak onu hayatında istiyorsun. Ya aradan 5 yıl geçtiğinde senin 30 yaşındaki halin acaba o kişinin 30 yaşındaki halini isteyecek mi? Aslında bu kriterler, bu böyledir, şöyledirler. Yani bir yerde hepsi kayboluyor. Çünkü insan değişen bir, yani sonuçta bir canlı. Yaşadıkça farklılaşan bir canlı. Hani sen bir insan şöyledir nasıl diyebilirsin ki veya bu bana uygun değil nasıl diyebilirsin ki uzun vadeli. Sadece tahminden ibaret aslında bence. Ben biraz bu şekilde düşünüyorum. O yüzden de ilişkinin içerisinde tanınmanın mantıklı olduğunu, hani birlikte doğruları yanlışları hani veya gidilmek istenen yolu belirlemenin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü biri öyledir ya sana gelene kadar ya pisliğin tekidir. <laughs> Kusura bakmayın, havai fişekler eksik olmuyor burada maalesef. Ya maalesef demeyeyim, hani buranın kültürü de böyle. Hatta festivali bile var yani havai fişekleri attıkları Mart ayında Valencia'da. Belki hoşunuza gidiyorsa. Ha ne diyordum? Ya işte bu yani bu ilişkilerde diyordum biraz daha yani orta yolu bulmaya yönelik olmak sanki daha iyi olur gibi. Çünkü o kişi de sizinle yeni bir versiyonunda sonuçta. Dedim ya, belki sana gelene kadar kötüydü veya çok iyiydi. <laughs> Sen onu kötüleştirdin veya tersi de olabilir. Sen onu iyileştirebilirsin ama şey anlamında değil işte. Travmaları olan birini işte iyi edeceğim, benimle düzeleceksin falan değil. Ya sen de sonuçta onun hayatına bir katkıyla geliyorsun, bir duyguyla, bir değişiklik yaratıyorsun onun hayatında. Eskiden olmayan bir şey var olmuş oluyor. Ve bunun da ister istemez etkileri olacaktır. Olumlu ya da olumsuz. Olumsuz da olabilir. Yani mükemmel, çok iyi biri sen hayatına girdikten sonra mahvolabilir yani. Hani <laughs> senden etkilenerek senin Değişik hareketlerinden, travmalarından vesaire. Ya bunlar mümkün şeyler. O yüzden ben o kadar şeye inanmıyorum yani hani işte şu şöyle bu böyle. Ya değişebilir, adam öğrenebilir. Atıyorum sen güzel kıyafetler giyinmesinden hoşlanıyorsundur. Ya söylersin ya ben yani söylenmez de o şekilde. Atıyorum bir hediye alırsın, bir şey alırsın, belli edersin. Ya şu ne kadar şık falan. Ya o kişi de belki senin için hani yavaş yavaş bir hediyeni giymeye başlar. Ya hoş oluyormuş bu der. Ya belki de hani o adam kendini kitap okuyarak işte veya ne bileyim bir oyunla ifade eden, öyle özgüvenini hani parlatan bir insan olabilir. İlla senin kafandaki gibi işte şu Kral Kaybederse dizisinde var ya işte hani adam böyle giyinip kuşanıp ondan zevk alıyor. Adam aynaya bakmaktan zevk alıyor. Kimi bundan zevk alır? Kendine özenmekten. Kimi başka başarılardan zevk alır. Yani bu akademik olabilir, bir hobi olabilir. Herkes üstüyle başıyla parlamak zorunda değil ki. Ama sen yanında öyle birini istiyorsan da ona göre adım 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 hani birlikte gelişip değişebilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden buradan arkadaşlarıma sesleniyorum. Bakın böyle ben size kriterlerinizi sorduğumda lütfen çok büyük listeler yapmayın. O kişiyle beraber yeni kriterleriniz de olabilir. Boş sayfayı birlikte doldurabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir de hani biriyle ilişki oldu veya işte evlendin. Ya bu da son değil ki. Dediğim gibi sürekli insanlar değiştiği için bence en önemlisi kendinle barışık olmak, yalnızlığınla barışık olmak ki hani illa birisi olsun diye saçmalıkları çekme. Yani birisi hayatını iyileştirdiği sürece güzel hani bir şekilde sözlerini tutmak, birlikte verdiğin sözlerle beraber hayatı güzelce geliştirmeye, iyileştirmeye çalışmak en mantıklısı. Yani diye düşünüyorum ben. <laughs> Çok uzun oldu sanki ama hani aslında o kadar da zaman geçmemiş. Bir süredir yoktum. İyi oldu, böyle konuştuk, dertleştik gibi oldu. Biraz da erkeklerin bakış açısına da böyle bir değinmek istedim. Yani çünkü çevremdekiler hiç öyle hani red flag'de bahsettiğimiz <laughs> gibi değil ya. Böyle benim çevremdekiler böyle nasıl desem bana masum geliyor bakış açıları. Hani düşünce yaptıkları böyle karanlık gibi ama arkasındaki şeyi sorgulayınca yine de bir açıklaması olması hani hoşuma gitti ve bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Genelde de dinleyicilerim kadın olduğu için. Takip ederseniz iyi olur aslında. Burada artık biraz daha düzenli yapmaya çalışacağım çünkü bölümleri. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. En son Arif'in bir sorusuyla kapatayım. Kankam <laughs> Arif'in. Bana diyor ki sevmek için tanımak gerekir mi? Ben de dedim ki ona ya sevmemek için tanımak gerekir. Ya değil mi? Öyle düşünüyorum yani. <laughs> Kendinize dikkat edin. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.